Anadolu'nun bir köyünde ilk meyve ağacı 1960'larda dikilmiş. O zamana kadar kimse düşünüp uğraşıp da bir ağaç dikmemiş. O yıllarda köyden bir kişi ağaç dikmeye karar vermiş. Bunu köylülere de önermiş ama onlar atalarımızdan böyle bir şey görmedik, bu adamdan mı öğreneceğiz demişler ve kabul etmemişler. O köylü ağaçları dikmiş, hatta kardeşlerini de ikna edip bir meyve bahçesi oluşturmuş. Yıllar geçmiş, ağaçlar büyümüş. Köylüler bakmışlar ki bu işi iyi, meyvelerden de faydalanacaklar. Onlar da zamanla yavaş yavaş ağaçlarını dikmişler ve bu köyde meyvecilik yapılmaya başlamış. Bu köyün adı Sivrialan, Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı. Herkese örnek olan o güzel insanın adıysa Aşık Veysel. Başlangıçta onu ve düşüncelerini küçümseyen köylüler daha sonra demişler ki aslında kör olan o değilmiş, bizmişiz. 10-16 Mayıs Engelliler Haftası. Engelliler hakkında farkındalık oluşması ve onların doğru tanıtılması için düzenlenmiş bu hafta. Çok sevdiğim bu güzel olayı da bunun için paylaşmak istedim. Ne yazık ki engeli nedeniyle okula, işe, sosyal etkinliklere alınmak istemeyen o kadar çok engelli var ki. Bu yüzden evden bile çıkamayan, sıkıntı yaşayan engelliler anlaşılmayı, doğru tanınmayı bekliyorlar. Aslında onlara sadece fırsat verilse, neyi nasıl yaptıkları görülmek istense tüm olumsuzluklar yerini zamanla güzelliklere bırakacak. Tıpkı Aşık Veysel'in hikayesinde olduğu gibi. Hayatta görmekten, duymaktan, hareket etmekten daha çok yolunu görebilmek, hayatın sunduğu her şeyi hissedebilmek ve onlara gönlümüzce dokunabilmek önemlidir. Bunu yaparken bir duyumuzun işlevinde sıkıntı varsa diğer duyularımızla onu telafi etmek de mümkündür. Engellilerle hayatı engelsizce paylaşan herkese selam olsun. İnanıyoruz ki engeller aşılmak içindir ve hayat el ele, gönül gönüle paylaştıkça güzeldir.